E-ticaret gün geçtikçe önem kazanmaya devam ediyor ve küresel ticaretten aldığı pay da artıyor. E-ticaret yapan veya yapmak isteyen firmalar için büyük pazarlara girerken ya da girdikten sonra faaliyet gösterirken bilinmesinde fayda olan pazar yapısına özgü bazı önemli hususlar mevcut. Örneğin Kuzey Amerika pazarının geneline bakıldığında sosyal medya pazarlama faaliyetleriyle hızlı ve ücretsiz kargo çözümleri önem kazanıyor. Kuzey Amerika küresel e-ticaretin %20.6'sını temsil ediyor. Bu bölgede ABD yaklaşık 336 milyonluk nüfusu ve 1 trilyon doların üzerindeki e-ticaret hacmiyle dikkat çekiyor. Amazon, eBay, Walmart, Wayfair yaygın kullanılan pazar yerleri olarak öne çıkıyor. Facebook ise en sık kullanılan sosyal medya kanalı. Facebook'u Instagram ve TikTok takip ediyor. Mesajlaşırken iMessage kullanılıyor. WhatsApp pek yaygın değil. Yoğun harcamanın gerçekleştiği özel günler Noel dönemi, Kara Cuma ve Siber Pazartesi. Ayrıca ABD pazarında 800 dolara kadar gümrük muafiyeti mevcut. Bölgenin bir diğer ülkesi Kanada'nın küresel e-ticaret hacmi ise 84 milyar dolar seviyesinde. Yaygın kullanılan pazar yerleri ve sosyal medya kanalları ABD ile benzerlik gösteriyor. Bu noktada Meksika, ABD ve Kanada'dan ayrılıyor. Meksika'da en sık kullanılan pazar yeri Mercado Libre olarak öne çıkıyor. Mercado Libre, Latin Amerika'nın %65'ine hakim bir pazar yeri. Sosyal medya kullanımında ise Facebook ve Instagram lider denebilir. Ulusal Alışveriş Festivali harcamanın arttığı bir dönem. Güney Amerika'ya baktığımızda Brezilya 215 milyonluk nüfusu ve 52 milyar dolarlık e-ticaret hacmiyle kendini gösteriyor. Burada pazar yeri olarak daha çok Americanas ve Mercado Libre kullanımı söz konusu. Kuzey Amerika'dan farklı olarak Sevgililer Günü en çok harcamanın gerçekleştiği özel günlerden bir tanesi. Anneler Günü ve Babalar Günü de yüksek harcama yapılan diğer özel günler arasında yer alıyor. Güney Amerika pazarında sosyal medya influencerlarının etkinliği çok fazla. Hatta bu konuda lider ülke Brezilya. Sosyal medya influencerlarının etkileme oranı 2019 yılında %36 seviyesindeyken 2023 yılında %44'e ulaşmış durumda. Yani sosyal medya influencerlarının neredeyse her iki kişiden birine ulaşabildiğini ve etkilediğini söyleyebiliriz. Sosyal medya influencerlarının etkili olduğu pazarlarda Brezilya'yı %41 ve %39 etkileme oranlarıyla Hindistan ve Çin takip ediyor. Hindistan ve Çin'in Brezilya'yı takip etmesi şaşırtıcı değil çünkü Asya Pasifik bölgesi e-ticaretin adeta merkezi. Asya Pasifik ve Güney Asya bölgesi küresel e-ticaretin %60'ını temsil ediyor. Asya Pasifik ve Güney Asya bölgesinde çevrim içi alışveriş yapanların nüfusa oranı %63.6 seviyesinde. Bölge pazarlarında faaliyetleri ana dilde yürütmek çok önemli. Bu bölge Çin'i de kapsıyor. Çin'in e-ticaret hacmi 2.9 trilyon dolar düzeyinde ve tek başına küresel e-ticaretin yaklaşık %51'ini gerçekleştiriyor. Taobao and Tmall, Alibaba, JD ve Pinduoduo öne çıkan en büyük pazar yerleri. Çin'de yerel sosyal medya kullanımı yaygın ve WeChat bu noktada lider konumunda. En çok harcamanın gerçekleştiği dönemler Bekarlar Günü, Çin Yeni Yılı, Bahar Bayramı ve pazar yerlerinin kuruluş yıl dönümleri. Çin pazarı için bir ticaret ortağı bulmak pazara girişi kolaylaştırıyor. Bir diğer Asya Pasifik ülkesi olan Güney Kore ise 188 milyar dolarlık e-ticaret hacmine sahip. Güney Kore'de ise Coupang ve Daang yaygın kullanılan pazar yerleri arasında yer alıyor. Hasat Bayramı, Yeni Yıl ve Ebeveyn Günü özel günler arasında yer alıyor. Bölgenin bir diğer önemli pazarı Hindistan. E-ticaret hacmi 75 milyar dolar seviyesinde. Tüketicilerin yoğun alışveriş gerçekleştirdikleri pazar yerleri Amazon, India, Flipkart ve Myntra. Japonya 194 milyar dolarlık hacmiyle bölgenin bir başka önemli pazar yeri. Burada Rakuten, Amazon ve Yahoo Shopping sık kullanılan pazar yerleri olarak ön plana çıkıyor. Avrupa bölgesinin küresel e-ticaretten aldığı pay %11 seviyesinde. Avrupa pazarının geneline baktığımızda sürdürülebilir ve kaliteli ürün, müşteri memnuniyeti ve satış sonrası hizmet devamlılığı dikkat edilmesi gereken ana başlıkları olarak ön planda. Ayrıca pazar için 150 avroya kadar gümrük muafiyeti bulunuyor. Kısa teslimat süresiyle birlikte çevre dostu paketleme ve teslimat seçenekleri tüketicinin satın alma kararı üzerinde etkili olan diğer faktörler.
84 milyon nüfuslu Almanya'nın e-ticaret hacmi 117 milyar dolar seviyesinde. Amazon, eBay gibi küresel pazar yerleriyle birlikte Otto ve Zalando da sık kullanılan pazar yerleri. Zalando moda alanında Avrupa'nın lider pazar yeri olarak da ifade ediliyor. Satış için uygun olmakla birlikte eskisi kadar kolay tedarikçi kabul etmediği biliniyor. Hristiyanlıktaki dini günler harcamaların yoğunlaştığı günler olarak öne çıkıyor. Pinterest ise en yoğun kullanılan sosyal medya kanalı. Öte yandan Birleşik Krallığın e-ticaret hacmi 286 milyar dolar seviyesinde. Bu Almanya'nın e-ticaret hacminin aşağı yukarı 2,5 katına tekabül ediyor. Birleşik Krallık merkezli Tesco yaygın kullanılan bir pazar yeri. Resmi tatillerle birlikte Sevgililer Günü, Anneler Günü gibi özel günler bu pazar için dikkat çeken özel günler. Büyük bir nüfusu temsil eden Rusya'nın e-ticaret hacmi ise 85 milyar dolar seviyesinde. Wildberries ve Ozon öne çıkan pazar yerleri. Wildberries 15 ülkede daha hizmet veriyor. Ancak satış yapabilmek için şirket kurmak zorunluluğu var. Yerel bir sosyal medya kanalı olan VK kullanımı oldukça yaygın. Orta Doğu ve Kuzey Afrika bölgesinde tanıtımda sosyal medya odaklı faaliyetler öncelikli görülüyor. Hedef kitle belirlerken gelir grubunun yüksek olduğu ve genç nüfusun fazla olduğu yerler göz önüne alınabilir. Bu bölgede var olmak isteniyorsa Dubai pazarında etkin olmak önemli ve gerekli bir husus. Birleşik Arap Emirlikleri'nin e-ticaret hacmine baktığımızda 28 milyar dolar seviyesinde olduğunu görüyoruz. Noon ise öne çıkan pazar yeri. Facebook, Instagram ve TikTok ise sık kullanılan diğer sosyal medya kanalları. Dubai Shopping Fest, Ulusal Gün, Ramazan ve Kurban Bayramları en çok harcamanın gerçekleştiği özel günler olarak ön planda. Son olarak ASEAN bölgesine, yani Güneydoğu Asya Ülkeleri Birliği'ne bakarsak, ASEAN pazarında bölgenin coğrafi şartlarından ötürü lojistik operasyonlarının iyi planlanması önemli. Pazar genelinde her ay ortasında ve sonunda kampanya yapmanın avantaj sağladığı görülüyor. ASEAN ülkeleri arasında 277 milyonluk nüfusu ve 59 milyar dolarlık e-ticaret hacmiyle Endonezya ön plana çıkıyor. Tokopedia ve Shopee en bilinen pazar yerleri. Küresel olarak da yaygın kullanılan WhatsApp, Instagram, TikTok ve Facebook gibi sosyal medya kanalları Endonezya'da da sık kullanılıyor. Ramazan Bayramı ve Yeni Ay Yılı ülke için önemli özel günler. Dolayısıyla bu dönemlerde de harcamaların ön plana çıktığını ve arttığını görüyoruz.